Kıylü kali aşkı hamuş olmayınca bilmedim. Sırrı aklı mestü medhuş olmayınca bilmedim. Alemin zevkin geda eylermiş ancak dünyede, ben o zevki hane berduş olmayınca bilmedim. Lezzeti şevki muhabbet neydin pervanede, şule-i aha hemaguş olmayınca bilmedim. Alemi tutmuş sadayı nari gavgayı aşk, dağlardan serbeser güş olmayınca bilmedim. Mezhebi rindanı bilsin mi fehima zahidan, ben hezaran sal meynuş olmayınca bilmedim. Evet, Fehîm-i Kadîm'in bu güzel şiiriyle birlikteyiz. Evet, Fehim on yedinci yüzyılda yaşamış önemli bir şair. Henüz yirmili yaşlarının başında vefat etmiş, çok genç yaşlarda vefat etmiş. yirmi bir yirmi iki yaşlarında vefat ettiği söyleniyor. Yani doğum tarihi ihtilaflı, onu da belirtelim. Çok genç yaşta vefat etmiş bir şair ama birbirinden güzel şiirler bırakmış bir şair. Sebkindi e, diye adlandırdığımız tarzda şiirler yazıyor. Ve e, bu yüzyılda Naili ile Neşati ile birlikte bu üslubun en önemli temsilcileri arasında on yedinci yüzyılda. Ve e, bu üslup gereği derinlikli, biraz da kapalı bir şiir var. Ve bu alalar, tezatlar ve arka planda derin bir tasavvufi anlatım e, kendini gösteriyor. E, tabii çok orijinal bir şair. Onu da söyleyelim. Redifleri de şiirlerinin çok orijinal. Bugünkü şiirin redifi de öyle. Olmayınca bilmedim. Kıylukali aşkı hamuş olmayınca bilmedim. Kıylukal dedikodu demek ama aynı zamanda söyleşmek, söyleşi anlamına da geliyor. Bir hususta söyleşmek, bahsetmek. Aşktan bahsetmenin, aşk konusunda söz söylemenin ne olduğunu hamuş olmayınca, yani susmayınca bilmedim. Aşktan bahsetmek nedir diye sorarlarsa bunu şu cevap veriyor Fehim. Ben aşktan bahsetmenin ne olduğunu, aşka dair söyleşmenin ne olduğunu susmayınca bilmedim.
Aşk söz söylenecek üzerine bir şey değil aslında. Kal ile söz ile değil, hal ile anlaşılır. Evet, aşka dair pek çok ses söylenmiştir ancak bunlar sadece söz değil, halin bir yansımasıysa anlamlıdır. Ve bunu gerçekten anlamak da hal ehli olmakla alakalıdır. Yani hamuş olmayı bilebilmek, konuşmaktan çok susmayı bilebilmek, sözü susarak aşmakla mümkündür. Aşkın kıylık halini hamuş olmayınca bilmedim. Bazı şeyler var ki söylenmiyor. Biz seninle sözleri susarak açtık. Burada Sezen'e de bir atıf yapmak istedim açıkçası. Yani sözü aşkın söyleşisi, söyleşmesi en çok susarak anlaşılır. Suhan sazı hamuşi hem zeban ister mi? İster ya diyor Şeyh Galip'te. Yani suskunluk sözünü düzenleyenler, suskunluğun şiirini yazan şairler, suskunluğun şiirini yazanlar daha doğrusu onlar bir söz de söylemiyor. Sadece suskunluğu yazıyor. Suskunluk sözünü söyleyenler kendileriyle aynı dili konuşan birini isterler mi? İsterler tabii diyor. Aklın sırrını da aşkla kendimden geçmeyince bilmedim. Mest ve methuş olmayınca bilmedim. Evet, mest olmak aklı yitirmek. Methuş olmak dehşete düşmek. Düzeltelim. Mest olmak sarhoş olmak. Methuş olmak dehşete düşmek. Tabii aklın sırrını da ben ne zaman çözdüm? Aşkla kendinden geçecek bir sarhoş olunca çözdüm. Aşkla dehşete düşünce çözdüm. Lal olunca, hayrete düşünce çözdüm. Halbuki mest olmak, sarhoş olmak, methuş olmak, dehşete düşmek. Her ikisi de aklın yitirildiği anları işaret ediyor. Ancak ben akıl nedir? Bunu ancak aşkla kendimden geçince, aklı yitirircesine aşk sarhoşu olunca, aşkla dehşete düşünce, kendimden geçince, hayran olunca ancak o zaman bildim. Evet. Aklın e, dile kulaktan başka müşteri olmadığı gibi aşkı idrak etmeye de bihuş olandan başka mahrem yok diyor Mevlana. Aşkla kendinden geçmiş başkası bunu idrak edemez. Aklı dahi ben kendimden geçince idrak ettim. Çünkü aklı kamil, aşkı kamildir aynı zamanda. Günlük akıl değil. Günlük aklı aştım, aşkla kendimden geçtim. Dünyevi aklın ötesinde bir can aklına eriştim. Tabii bir de Aşk aklı da aşmayı gerektiriyor. Aklın sırrının bu olduğunu aşkla kendimden geçince, aklı bir kenara atınca buldum. E, açıkçası bir şey yokluğunda daha iyi anlaşılır e, sırrı. Yani e, onun neyi ifade ettiği çok daha iyi belki görülür. Aklın sırrını da işte o aklı yitirdiğim o sarhoşluk deminde anladım. Akıl bir yere kadar götürecekmiş beni ama aşk gelince o da o da aşka rağm olacakmış. Aklın sırrı aşk denizinde yok olmakmış. Ben de onu öyle mest olup kendimden geçince anladım. Evet, kıylukal ile hamuş olmak arasında güzel bir tezat var. Kıylukal ile sır bir tezat oluşturuyor. Sır söylememeyi, kıylukal söylemeyi gerektiriyor. Aşk ile akıl bir tezat oluşturuyor. Hamuş olmak ise mest methuş olmakla e, bir hal açısından ilişkili. Yani kıylukal ile sır, aşk ile akıl, hamuşla mest methuş ve olmayınca bilmedimlerle kendi arasında ilişkili elbette. Aynı redif zaten. E, tamamıyla her kavram birbiriyle uyumlu ve sırayla uyumlu. Düzenli bir lef-i neşrde, şiirin girişinde bu e, sanatla, bu teknikle oluşturulmuş e, bir yapı var ama onu da çok hissettirmiyor bize. Şiirin kendi içinde bu söyleyiş başarılı bir şekilde eriyor. Onu da belirtelim. Alemin zevkin geda eylermiş ancak dünyede, ben o zevki hane berduş olmayınca bilmedim. Bu dünyanın zevkini geda, dilenci, hiçbir şeye malik olmayanlar ancak onlar elde ederlermiş. Hiçbir şey olmayanın kimseye de eyvallah olmayacağı için alemin zevkini onlar edermiş. Ben o zevki evi omuzunda demek hane berduş. Tabi mecazen e, yersiz yursuz kimse. Yani ben nereye gidiyorsam yurdum orası, yerim orası. Böyle diyenler, hane berduş olanlar, ben o zevki, işte gedanın bu dünyada nasıl bir zevk aldığını hane berduş olmayınca bilmedim. Gerçekten müthiş bir beyit. Ee, burada insan ister istemez e, Baki'nin şu beytini e, hatırlıyor. Sultana kaydı saltanatı dehr paybent, derviş kendi başına sultan olup gezer. Evet, sultana kaydı saltanatı dehr paybent, derviş kendi başına sultan olup gezer.
Evet, e, Baki Kanuni Sultan Süleyman dönemini de görmüş. on altıncı yüzyılın pek çok ihtişamlı devrini görmüş bir şair. E, ve diyor ki Sultana dünya saltanatının kayıtları ayak bağıdır. Dervişse kendi başına sultan olup gezer. Evet. Sultana kaydı saltanatı dehr paybent, derviş kendi başına sultan olup gezer. Sultana dünya saltanatının kayıtları ayak bağıdır, dervişse kendi başına sultan olup gezer. Müthiş bir beyt. Evet, padişah güya her şey onun emrinde gibi ama bütün kayıtlarla da bağlı. Bütün kayıtlarla, bütün işler onu bekliyor. Dünya saltanatının kayıtlarıyla bağlı. Derviş ise kendi başına sultan olup geziyor. Alemin zevkini o eğiliyor. Asıl sultan da o. İşte ben geda eylermiş, sultan değil geda olan, bu dünyada hiçbir şeye malik olmayan ve gönlünce yaşamayı bilen, haneberduş olan böyle bir kimse dermiş. Ben de onu haneberduş olmayınca bilmedim. O zevkin ne olduğunu haneberduş olunca anladım ancak. Bunca varlık var iken gitmez gönül darlığı diyor Yunus da. İşte o gönül darlığını giderince bildim. Geda ile haneberduş olmak arasında bir ilişki. Evet, bundan zevk almak bir tezat görünümlü ama asıl işte mana ikliminde gönlü rahat olan gedadır demiş oluyor. Le- evet, e, gönlünce yaşamayı bilen tabii kimse. Bu kimse işte bu dünyaya bel bağlamaz, dünya kayıtlarından sıyrılmayı bilir. İşte alemin zevkini de o eder diyor. Lezzet-i şevki muhabbet neydim pervanede, şule-i aha hemaguş olmayınca bilmedim. Muhabbet şevkinin lezzetinin, yani aşk şevkinin lezzetinin pervanede ne olduğunu ben ahın alevine, ahın aleviyle kucaklaşmayınca bilmedim. Pervane gece kelebeği, bu e, ışığa gelen küçük kelebekler. Tabi eskiden mumlarla aydınlatma sağlanıyor ve e, pervaneler de mumlara geliyor. Muma gelince o alevde yanıyor. Yandıkça tutuşuyor. Tutuşunca geri çekiliyor. Bir daha geliyor. Bir daha çekiliyor. Bir daha geliyor. Yandıkça tadına doymuyor adeta. Tabi alevi her zaman gidiyor. Ve en sonunda da en sonunda da o aleve kapılıyor. Orada kendini yakıyor.
O ateşte yok oluyor. Aşkın ateşinde sevgilinin kucağında can veriyor. Tabii bu pervanenin bu ışığa olan tutkusu, mumun alevine olan tutkusu şairlerin onu bir aşık, pervaneyi de, pervaneyi bir aşık, mumu da bir maşuk olarak görmelerini ve bu temsille güzel hikayeler yazmalarını, mesneviler kaleme almalarını, aynı zamanda şiirlerine bunu konu edinmelerini de sağlamış. Bu zarif, zarif hayallere konu olmuş şem ile mum ile pervanenin hikayesi. Tabi beytte şem yani mum, şem klasik şiirde daha çok şem kelimesi doğrudan geçmiyor ama e, burada belli ki pervane var, alev var, şule, şevk var, şevkin bir anlamda ışık, bir anlamı arzu, bir anlamı ışık, muma işaretler var. İşte mumun, mumda bu sevgi arzusunun, aşk arzusunun lezzeti neymiş veya aşk ışığının lezzeti neymiş, o aleve gidişin lezzeti neymiş, ben ahın alevine, ahın aleviyle kucaklaşmayınca bu lezzetin ne olduğunu bilmedim, anlamadım. Evet, pervane ne yapıyor böyle, ben de şaşkındım ama ben de ahın aleviyle kucaklaşınca, aşk ile ah edince, onun lezzetini tadınca bu yanışta nasıl bir lezzet varmış o zaman anladım. Tabii e, mum maşuk dedik ama mum mu aşık, pervane mi aşık aslında baksak. Yani mumun da pervaneden az aşık olduğunu iddia edemeyiz. Hatta asıl aşk mumdan doğuyor. Aşk mumdan doğuyor. Pervane mumun alevi olmasa aşık olacağı yok. Pervaneyi yakan da aslında mum. Mumun ateşi. Dolayısıyla aşk odu evvel maşuka düşer, andan aşıka. Şem'i gör kim yanmadan yandırmadı pervaneyi. Evet, bu güzel beyitte dile geldiği gibi aşk ateşi önce sevgiliye sonra da aşağı düşer. Mumu gör ki kendi yanmadan pervaneyi yandırmadı. Evet, pervane mumun alevinde can veriyor ama ya mum? Mum iki gözüm iki çeşme haberin yok, içerime içerime akar diyor Sezen bir şarkıda. Sezen Aksu. Ve onun gibi tıpkı içerine içerine akıyor mum, eriyor, yandıkça eriyor ve kendini o aşkla tüketirken de hamuş olmayı, feryat etmemeyi de biliyor. Aşk sırrını da koruyor üstelik. Pervane ise o aleve dayanamıyor. Sürekli dönüyor, dönüyor feryat.
Tabi ilahi aşka bakarsa, açısından bakarsak, tasavvufi manada bakarsak da Şem ile pervane hikayesine, mum elif harfine benzer, vahdeti temsil ediyor ve onun ışığı da ilahi aşk nurunu temsil ediyor. Allah'ın bir ismi de En-Nur. Yani dolayısıyla nur oluşu, ışık oluşu ilahi aşk ışığını temsil ediyor. Ee, ve pervane de o ışıkta e, can veriyor. O ışığa rağbet eden saliki dervişi, hak aşkının yolcusunu e, gösteriyor. Pervane de adeta bir Mevlevi gibi o alemin etrafında dönüyor, dönüyor, sema ediyor. İşte ben e, ve pervanenin yanışı fena, yok oluşu fena fillah, o alevle sonsuza karışışı bekabillah'a da temsil olarak okunabilir yine. Tabi ah kelimesi elif ve h harfinden oluşuyor. Eski alfabede elif düz bir çizgi ama ah'taki a'da bir de elifin üzerine met çekmek gerekiyor ki bu da alevi temsil ediyor elbette burada. Ah'ın alevi elifin üzerindeki o met ve H de yuvarlak şeklinde yazılmakta. H de e, pervane gibi adeta daha küçük ve yuvarlak yuvarlak e, bir yuvarlığa benzer bir cisim, e, bir şekli var. Dolayısıyla H'yi de pervanenin temsili görebiliriz burada. Elif'i yanan bir mum gibi düşünürsek metli Elif'i, H'yi de pervane gibi düşünürsek H Elif'in alevinde yok olunca hep baş, geriye sadece Elif kalacak. Elif de bir sayısına benzer. Yine şekil olarak ebced değeri de birdir ve Allah lafzının ilk harfidir. Vahdeti bir olanı temsil eder. Yani H de bir elifte yok olunca geriye sadece o kalacak. Sadece vahdet, birlik kalacak. Ve dolayısıyla e, ilahi aşk kemale ermiş olacak. Ve e, elif Allah lafzının ilk harfi dedik. H de Allah lafzının son harfi. Ah da Allah lafzının temsili dolayısıyla. Dolayısıyla ilahi aşkın alevinde ben o zevki tatmayınca, pervanenin mumda, mumun ışığında bulduğu aşk zevki, muhabbet, sevgi zevki neymiş? O lezzet neymiş? Ben ancak ahın alevinde, o ilahi aşkın ateşinde orayla kucaklaşınca, aşk ile, aşk ile gönlümü yakınca bildim, yanmayınca bilmedim pervanenin aldığı lezzeti. Aşk derdiyle hoşem el çek ilacımdan tabip diyordu Fuzuli'de. Aşk derdiyle hoşem el çek ilacımdan tabip, kılma derman kim helakim zehri dermanındadır. Evet. Böyle bir tat almak aşk alevinden. Tabi baktığımızda şevk muma işaret, şule de öyle. Ee, pervane, evet, şem-i pervanenin unsurlarını görüyoruz. Lezzet, şevk, muhabbet kendi içinde tenasüp içinde, pervane, şevk ve şule de kendi içinde yine şem-i pervane hikayesinin unsurları olması yönüyle tenasüp içinde diyebiliriz.
Evet, şair pervanenin halini yanınca anlıyor. Tatmayan bilmez demişler. E, men lem yezük. Evet, tatmayan bilmez. E, men lem yezük la yuraf. Evet, Arapça bir söz. E, tabi Türkçe'de biraz yarı Türkçe yarı Arapça versiyonda da men lem yezük bilmez yazık demişler. Alemi tutmuş sadayı nari gavgayı aşk, dağlardan serbeser güş olmayınca bilmedim. Aşk kavgasının narasının sesi bu bütün dünyayı tutmuş. Ben dağlardan baştan başa kulak olmayınca bilmedim. Buradaki dağ tepe anlamındaki dağ değil, yer anlamındaki dağ. Nereden biliyoruz? Çünkü dal harfiyle yazılmış. Tepe anlamındaki dal, dağ ise t ile yazılır. Tabi e, Latin harflisini, transkripsiyonlu nüshasını Tahir Özgür'ün Fehîm-i Kadîm Divanı'ndan aldık. Onu söyleyelim. Bu dal ile olduğu için buradaki yara anlamında. Evet, gönülde açılmış yaralar yani. Evet, aşk kavgasının sesi, e, narasının sesi, bu nara, bu yüksek gürültü öyle bir aşk kavgasının gürültüsü kopmuş ki bu alemi tutmuş, bütün cihana yayılmış. Yaralarım baştan başa kulak kesilip bu sesi işitmeyince ben bilmedim. Daha önce bilmiyordum. Ne zaman bildim? Gönlümde yaralar açılınca. Tabii klasik şiirde aşığın bağrı yaralıdır ve kırmızı kırmızı yuvarlak yaralar vardır böyle. Bu kırmızı yuvarlak yaralar kulağa benzetilmiş. İşte bu yaralar bir kulak kesilince ben artık daha önce bu dünya kulağıyla duymadığım şeyleri duymaya başladım. Aşkın e, dilinden anlar oldum. Alemin aşk ile yaratılmış olduğunu, her yerin aşk olduğunu, Fuzuli'nin dediği gibi aşk imiş her ne var alemde olduğunu ben işte o zaman anladım. Öyle olmayınca bilmedim, gönlü yaralı bir aşık olmayınca o aşkın sırrını bilmedim. O aşkın sırrı ancak aşıklara açıldı. Ee, Mevlana'nın sözünü tekrar hatırlayalım. Ee, Mevlana dinle diye başlıyordu. Mesnevi'ye bişnev diye başlıyordu. Dinle anlamında. Tabi bu dinleyiş can kulağıyla olmalıydı. Ancak o bilirdi. Ee, yoksa yoksa benim sırrım feryadımdan uzak değildir ama göz ve kulakta onu duyacak şey yoktur, nur yoktur diyordu. Dünyevi göz ve dünyevi kulakla değil, can gözü ve can kulağıyla dinlemek gerekiyordu. Onu anlamak için. Ve tabi Mevlana'nın az önce zikrettiğimiz beyti dedik. İlk başlarda zikretmiştik. Ne diyordu? Ee, bu dile kulaktan başka müşteri olmadığı gibi Mesnevi'nin yine ilk on sekiz beyti içinde bu.
E, me, anlam, meal olarak dile kulaktan başka müşteri olmadığı gibi manevi olanı idrak etmek için de evet bu e, bihuş olandan başka, aşlakenden başka, geçmiş olandan başka mahrem yoktur. Evet. Dünyevi sözler kulakla duyulur. Ancak aşk, aşk sözü, aşk sözleri manevi bir kulakla duyulacaktır. İşte gönül yarası bana kulak olunca, aşk derdi bana kulak olunca ben de onu duydum. Böyle olmayınca bilmedim demekte şair. Mezhebi rindanı bilsin mi fehima zahidan? Tabi e, geçmeden önce dördüncü beytte aşk e, bir kavgaya benzetilmiş. Tabi buradaki kavga yani aşk davası. Kainat aşkla yaratılmış aslında. E, yani ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim, kainatı yarattım. Bu kutsi hadis olarak kabul eder sufiler bunu ve e, aşkın, kainatın bu aşk ile Allah'ın bilinmeyi istemesi, bilinmeyi sevmesi ve kainatı bunun üzerine yaratılması üzerine yaratıldığını söylerler. Dolayısıyla kainat aşk üzerine kurulmuş. Bunu ise ancak gönül ehli, aşk ehli, gönlü bu irfana açık, bunu sezebilenler bilir. Bunun, e, evet, e, yaralar da dediğimiz gibi kulaklara benzetilmesi ayrı bir şey. İşte bunu aşk kulağı, can kulağı, aşk derdinin açtığı yaranın can kulağı bu kulak bilir ancak. Ve son beyt. Mezhebi rindanı bilsin mi fehima zahidan, ben hezaran sal meynuş olmayınca bilmedim. Ey fehim, rintlerin mezhebini zahitler bilsin mi? Nereden bilsinler? Ben binlerce yıl, hezaran binler demek salde yıl. Binler sene, binlerce sene meynuş olmayınca, şarap içmeyince bilmedim. Evet, zahitler nereden bilsin rintlerin mezhebini? Ben binlerce sene şarap içmeyince bilmedim diyor. yirmili yaşlarında ölmüş, yirmili yaşların başında ölmüş Fehim diyor ki binlerce yıl içtim, öyle bildim. Tabi bu içiş o zaman başka bir şarap bu. Bu ezelde içilmiş, ebede kadar devam edecek bir şarap. Aslında sayıyla verilecek bir şarap değil. Binler demesi sonsuzluktan kinaye. Dolayısıyla ben binlerce yıl şarap içmeyince bilmedim. E, mest olup meydana gelmişim ezelden ta ebed, içmişem aşkın şarabın ab engür olmadan diyor Şemseddin Sivasi Hazretleri. Evet, ben mest oldum ve bu aşk meydanına ezelden geldim ta ebede kadar ve aşkın şarabını da içmişim henüz üzüm suyu yaratılmadan diyor. Henüz üzüm, üzüm suyu yaratılmamıştı ve ben aşkın şarabını içmiştim diyor.
İbn Fariz'in bir sözünü de gönderme bu tabi. Arap şairi İbn Fariz öyle diyor. Biz sarhoş olduğumuzda henüz üzüm yaratılmamıştı diyor. Bu aşk şarabı. Rintler, aşıklar e, divan şiirinde rint tipi. E, aşık yani gönlü irfanla dolu, aşk ile dolu arif. Zahit ise e, işin sadece kabuğunda kalmış, kurallarında formel olanda kalmış, şekli aşamamış, kabuğu kıramamış, aşkı elde edememiş, hamsofu. Böyle olanlar rintlerin mezhebini bilsin mi? Onlar mezhepleri de sadece kabuklarıyla anlarlar. Sadece fıkıh kurallarının dış yüzüyle anlarlar. Mey deyince sadece üzüm suyunun kastedildiğini düşünüp bu zinhar haramdır derler. Halbuki aşık orada aşk şarabını kastetmektedir. Bilinen üzüm suyu değildir artık anlatılan. Ama rintlerin mezhebini hamsofular, dıştan bakanlar, kabukta kalmışlar, e, dört kapının ilkini daha aşamamış olanlar, ilkinde daha belki onun da hakkını verememiş olanlar. Yani dört kapı tasavvufta e, henüz e, yani şeriat kapısından da tam içeri girememiş ve onu tarikat, marifet, hakikat kapılarıyla derinleştirememiş olanlar, gönlü marifetten, irfandan uzak olan ham sofular bu aşk zevkini anlayamazlar. Rintlerin mezhebini de bilemezler dolayısıyla. Ben binlerce yıl içip de ezelden sarhoş olmadıkça bilmedim, benim aşk hamuruma ezelde verilmiş. Ben ancak binlerce yıl bu şarabı içerek, yani ben bu şarapla yoğrularak bildim. Böyle olmayınca bilmedim. Fehimin kelime anlamı anlayan, kavrayan, idrak eden demek. Ey anlayışlı kimse anlamına da gelir fehima. Dolayısıyla fehimde bir tevriye var. Zahitler nereden bilsin, onlar biraz anlayışı kıttır bu noktada. Onu gönlü aşka açık rintler bilir, gönlü geniş olanlar bilir. Onların mezhebini zahitler bilemez. Mezheplere göre şarap haramdır. Elbette öyledir e, ama bu üzüm şarabıdır. Ama rintlerin mezhebi e, zahitlerin sadece rintlerin şarabı zahitlerin bildiği şarap değil. Rintlerin mezhebi de zahitlerin bildiği tarzda bir mezhep değil. Bu aşk mezhebidir. Aşk gelince artık e, mezheplerin de belki yani dış kuralların da ötesinde bu kuralları zaten gönlünde içselleştirmiştir aşık ve artık onun için kuralların ötesinde aşka kanatlanmak vardır. Aşkla o asıl dıştaki kuralların içteki anlamını yaşamak vardır. Onlarla onları bir kural olmaktan çıkarıp bir aşk, bir şevk, bir lezzet haline getirmek vardır. Değil mi ki sevgili istemiştir? Değil mi ki sevgiliden gelmiştir? Dolayısıyla aşıklar Halini ham sofular anlayamazlar. Ben binlerce yıl, binlerce yıl aşkı yaşamayınca bilmedim demiş şair. Tabii ne kadar söylesek yine eksik kalacak. O yüzden kıylu kale aşka devam etmek yerine kıylu kale aşkı hamuş olarak duymakta, e, yani hamuş iken bunu hal edinmek nasip olsun. Fehim'in bu güzel şiiri de bizlere bir bereket, bir feyiz sunsun. E, çok güzel bir şiirdi. Olmayınca bilmedim. Konuşması da zevkliydi. Şiir de bizi mest etti gerçekten. Fehîm-i Kadîm'e, Fehim'e Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun ve sevgiliye kavuşsun. En önemlisi de böyle bir aşık, aşk dili sunmuş bir şair. Kadim denmesi on dokuzuncu yüzyıldaki Süleyman Fehim'le karışmaması içindir. Fehim'in e, kadim önceki demektir. Kıdemli olan, önce gelen Fehim. on yedinci yüzyılda e, yaşamış olan Fehîm-i Kadîm. Böyle bir şair, böyle bir şiir bırakmış bize. Daha pek çok güzel şiir de bırakmış ama e, biz birini konuştuk. Redifi de çok güzeldi. Olmayınca bilmedim de. Ve e, biz de bakalım yani bu şiiri susarak konuşmak lazımdı. Sürçülisanımız olduysa başta şairden sonra da sizlerden e, özür dileriz ama inşallah bu şiirin diliyle hamuş olarak da aşk zevkinin nasıl yaşanacağına bir pencere açabilmişizdir, açılabilmiştir. Sözü daha fazla uzatmayalım. Hamuş olma vaktidir. Hoşça bakın zatınız efendim. Allah'a emanet olunuz. Muhabbetle.